İzleyiciler, biz bugün Yeniköy Tavuk Pazarı'ndayız. Karşımızda isminizi tanıtır mısınız?
Tansel İnce efsane derler bana.
Efsane
Efsane Tansel İnce derler.
Tansel İnce.
Aynen.
Peki siz kaç yıldır tavukçulukla uğraşıyorsunuz?
Vallahi anamızdan babamızdan bildik bileli bu işin içindeyiz. Yaşım 66. 40 senedir 35 senedir bu işin içindeyim işte.
Hangi tavuklar var size?
Her cinsten var mesela, alıp satıyoruz da üretiyoruz da. Mesela light Brahma bu. Mesela paçalı cins dediğimiz ispençler.
İspenç,
Aynen çeşit çeşit. Köy tavukları, köy civcivleri.
köy tavukları var. Yani bu işe siz köy tavuklarıyla başladınız, sonra cins tavuklara doğru gitmeye başladınız.
Aynen süs tavuklarına döndük. Evet.
Peki yani bu köy tavuklarının özelliği nedir? Dayanıklı mı oluyor köy tavukları?
Tabii ki doğada yaşayanla şey bir olmaz biliyorsunuz. Ne derler onu? Şehirde yaşayanla köyde yaşayan adamla bir olur mu?
Daha sağlıklı oluyor köy tavukları değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Doğal olarak, organik olarak köy tavukları daha önemli ve etinin lezzeti daha farklı.
Ha.
Yani diğerleri gibi değil.
Hı hı.
Makine tavuğu dediklerimiz çiftlik tavukları haliyle sırf yem yediği için,
Devam etsin.
yani doğal olmasını istiyorsanız buğdayla, arpayla beslenilen hayvanlar.
Veya salacaksın dışarıya.
Aynen onlarla doğada yetişen hayvan her zaman daha sağlıklı ve daha güzeldir.
Yani doğada gerekli vitaminleri, ilaçlarını kendi kendine takviye ediyor diyorsunuz, öyle mi?
Kendi kendine tabii tabii. O çörden, çöpten böcü börtü yerken gıdasını alıyor.
Evet.
Vitaminini alıyor ama öbür türlü kapattığın zaman kafes hayvanları ne kadar beslersen besle o lezzeti vermiyor.
Doğru. Haklısınız.
Ha, o lezzeti vermiyor. Doğada bir çöp yese, şimdi hastaneye bile kapatsan insanı ne olur? İlle açık havaya çıktığı zaman mı iyi olur?
Açık havaya çıktığı zaman daha çabuk iyileşir değil mi?
Yani
Yani bol oksijen aldığı zaman, bol temiz hava aldığı zaman insan daha sağlıklı olur.
tabii berrak suyu içerse, bol yani daha da buz gibi suyu içerse yazın bir sıcağında tertemiz yemi yerse doğasında havasında haliyle sade o tavuk değil her şey için geçerli bu, hayvanlar için de insan için de.
Yayla suyu içerse de, yörük olup da de. Heh, o tavuk sağlıklı olur diyorsun. Evet.
Biz bile yaylaya kaçıyoruz yazın ama bu sene kaçamadık, o ayrı mevzu. <laughs>
Tabii bu sene pandemi var.
Evet.
Ondan dolayı kaçamadık diyorsunuz. Çok teşekkür ederiz bu verdiğiniz bilgiler için.
Aynen aynen. Biz teşekkür ederiz.